Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son seçim anketleriyle başı belada. Her açıklanan seçim anketi Cumhur İttifakı'nın kaybedeceğini ortaya koyarken Erdoğan'ın sandıktan kaçabildiği kadar kaçacağı ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın erken seçim sözleri karşısında kendi vekiline ne seçimi, hayır ne alakası var dediği öğrenildi. Seçim tarihi yaklaştıkça seçim anketleri şirketleri de gaza bastı. Her çıkan seçim anketinde Cumhur İttifakı'nın Millet İttifakı karşısında geride kaldığı görülüyor. Bu kapsamda açıklanan son seçim araştırmasını artı bir araştırma gerçekleştirdi. Şirket Ocak ayı sonu itibariyle yaptığı son seçim anketi sonuçlarına göre Millet İttifakı'nın alacağı olası oy oranını %42.6 olarak duyururken Cumhur İttifakı'nın onun 4 puan gerisinde %38.3 oranında oy alabileceğini gözlemliyor. Cumhur İttifakı açısından oldukça vahim bir tablo ortaya koyulurken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kelimesini duymaya bile tahammülü olmadığı ortaya atıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın basına kapalı olarak AKP'li vekillere yaptığı son toplantının içeriği hakkında kulis bilgileri paylaşan Milliyet'ten Önder Yılmaz, bir AKP'li vekilin seçim sattı mahallesindeyiz sözlerine sert sözlerle karşılık verdiğini ileri sürdü. Habere göre Erdoğan'ın bir milletvekilinin seçim sattı mahallesindeyiz sözleri karşısında ne seçimi, hayır ne alakası var, seçim 2023'te zamanında yapılacak ama siz seçim varmış gibi çalışacaksınız ifadelerini kullandığını belirtti. Geride bıraktığımız Ocak ayında Gezici, AREA, AR-G, MetroPOLL, Aksoy, MAK, ORC, İEA, TEAM, AKAM, Yöneylem ve Sosyo-Politik gibi araştırma şirketleri tarafından yapılan anketlerin ortalamasına göre AK Parti ve MHP'den oluşan Cumhur İttifakı oyları hızla eriyor. Anketlerin toplamı alındığında vatandaşlara sorulan bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna verilen yanıtlara göre oy dağılımı şu şekilde. AK Parti %32.3, CHP %27.19, İYİ Parti %13.40, HDP %11.36, MHP %7.5. Söz konusu anketlere göre Cumhur İttifakı'nın oy toplamı %39.83 olurken Millet İttifakı'nın oy toplamı yalnızca CHP ve İYİ Parti'den teşekkül etmesi durumunda %40.59'a ulaştı.